İstanbul'un e, büyüleyici niteliği e, asırlardır çeşitli biçimlerde betimlenmiştir, anlatılmıştır biliyorsunuz. Hatta şiirlere, şarkılara konu olmuştur. Ancak orijinal anlatımlarından biri minyatürdür.
Yani hala da bu kadar sene sonra, bu kadar büyük acıları, felaketlerden sonra büyüleyici bir yanı vardır. Ve benim amacım sizlere, herkese, hatta dünyadaki herkese bunu tanıtmak. Çok merak duyulacak. Belki de birçok turist İstanbul'a gelmiştir. Ama farkında olmadan fark edilmemiş birçok küçük detaylar vardır. Umarım başardıysam, umarım daha fazla da başarabilirim. Bunları sayesinde farklı gözle gelir İstanbul'da olağanüstü. Olağanüstü. Hiçbir zamanda her yerde göremezsiniz. Ömrün yetmeyecek. Her yerde de. Yerüstü, yeraltı.
Yine Balkanlardan bir sanatçı, e, Mihaela Alpayer'in gönül vermiş olduğu Osmanlı klasik sanatlarımızdan minyatürün kendi e, kültüründen beslendiği yorumları da katarak gerçekleştirdiği bir proje. Bu projenin ismi Büyüleyici İstanbul. E, uzun süre üzerinde çalışılmış olan bir proje. Daha önce e, Avrupa Birliği Daimi Temsilciliğimiz Brüksel'de sergilendi. E, Avrupa'da çok büyük ilgi gördü. Eminiz ki burada da aynı şekilde sanatseverlerin ilgisine e, karşılanacaktır. Burada İstanbul'un e, her e, kültüründen bir tat, geleneksel sanatların fırça dokunuşlarıyla sanatseverlere ulaştırılıyor. E, böyle bir sergiyle Balkanlarda tekrardan binlerce yıllık e, birlikteliğimizi pekiştirmekten çok büyük mutluluk duyuyoruz.